Yalı Çapkını dizisinde muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Sizler de Yalı Çapkını severek takip edenler ve başladığı günden beri izleyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinde Orhan karakteri ölerek diziye veda etti. Sizler de Orhan karakterini severek takip edenler ve Orhan'ın gidişine üzülenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Ayrıca Yalı Çapkını dizisinde de beğendiğiniz karakterleri yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Sizin favoriniz hangi karakter? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Peki önümüzdeki sezon bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz Yalı Çapkını dizisi önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı. Ferit ve Seyran arasında yaşananlar bizlere ekranları kilitlemeyi başaracak diyebiliriz. Önümüzdeki sezonda Ferit ve Seyran ayrılığı yaşanabilir. Bunu buradan belirtmek istiyorum ama önümüzdeki sezon bir sevindirici haber de bizleri bekliyor olacak. Seyran hamile kalacak arkadaşlar ve bir bebek müjdesi önümüzdeki sezon bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.